Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Erkan Meric'in en çok konuşulan bu hafta paylaştığı yeni paylaşımı hakkında sizlerle birazcık e, bazı bilgileri paylaşmak istedim. Erkan Meriç e, gördüğünüz gibi çok e, komik ve çok eğlenceli bizlerle görüntüsü paylaşmış ve böyle söylemiş. Hangimiz daha yakışıklıyık? E, sen mi yoksa ben mi? Sen kimsin? E, ben daha e, yakışıklıyım. E, yeşil renk en çok bana yakışmış. Böyle bir şakalar yapmış. Fakat arkadaşlar, Erkan Meriç'in bu görüntülerini birazcık e, bazı şahıslar eleştirmişler ve bu görüntülerin e, hiç de eğlenceli olmadığını söylemişler e, ve çok yapmacık olduğunu söylemişler. Buna ise Erkan Meriç fanları kızmış. Arkadaşlar, yeni videolar paylaşacağım. Videomu beğendiniz paylaşacağım. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basın. Hoşça kalın.